Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Pınar Kaynar. Bölümümüz sağlığın korunması ve sürdürülmesinde laboratuvar analiz hizmetlerinin güvenilirliğinin sağlanması adına kalifiye personel yetiştirmek amacıyla 2019-2020 eğitim yılında ilk defa 29 öğrencimizle eğitime başlanmıştır. Bölümümüzde yetkin 3 öğretim üyesiyle görev yapmakta. 2 yıllık eğitim süresi içerisinde teorik dersler yanında laboratuvarda pratik uygulamalar verilmektedir. Ayrıca alanda staj da yapabilmektedirler. İsterlerse bu süre içerisinde çift dalda programla tamamlama yapabilmektedirler. Eğitim sürecini başarıyla tamamlayan öğrencilerimize Tıbbi Laboratuvar Teknikeri Ön Lisans Diploması ve Tıbbi Laboratuvar Teknikeri ünvanı verilmektedir. Ve eğitimi tamamlayan öğrencilerimiz kimya, biyokimya, mikrobiyoloji, patoloji, moleküler biyoloji, genetik gibi klinik ve klinik dışı laboratuvarlarda analiz yapma bilgi ve becerisine sahip olmaktadırlar. Ayrıca dikey geçiş sınavı ile 4 yıllık biyoloji, biyoteknoloji, biyomühendislik, moleküler biyoloji ve genetik, hemşirelik ve sağlık hizmetleri gibi alanlarda lisanslarını tamamlayabilmektedirler. Çalışma alanı olarak resmi ve özel kuruluşların laboratuvarlarında, araştırma merkezlerinde, enstitülerde hem mesleki alanda kariyerlerini hem de akademik alanda kariyerlerine devam edebilmektedirler. Fizik, kimya, biyoloji alana ilgisi olan ve laboratuvarda çalışmayı isteyen tüm öğrencilerimizi bölümümüze beklemekteyiz.